Keyif almanızı umuyorum. Videoya başlamadan önce bir beğeni, kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı istiyorum. Oyunu beğenip beğenmediğinizi yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Yazın lütfen. Hemen başlıyorum. Bir yandan da anlatacağım oyun yüklenirken. Yeni oyun diyorum. Normal zorluk diyelim. Evet, bunu da onaylayalım. Erkek olalım. Onayladım. Oyunumuzda arkadaşlar bu arkadaş Joseph. Bir okuyayım şunu.
Montana. Big sky country. The treasure state.
İsim verdi ona. Ben sadece yuva diyorum.
People got a lot of names for it. I just call it home.
Okuyayım dedim ya.
Lived here my whole life.
Hayatım burada geçti ama güzelliği beni hala şaşırtıyor.
Still amazed at how beautiful it is.
Maybe that's what blinded us to how ugly the people were getting.
İnsanlara kadar çirkinleştiğini biliyorum. Bizi her şey tamamen mükemmelleşti.
You don't understand. No one took these groups seriously.
Keşke bu cemaatleri.
They were different. Religious.
Bunları anlamak güç.
It was a goddamn cult.
Hem militan hem dindar diyor.
Calamity is upon us, my children.
Çok güç yapıyorum.
They started buying up every farm for miles.
Prepare.
Then the radio station.
Bütün çiftlikleri satın almaya başladılar.
Not long after that, they even had the fucking cops.
Their own sovereign religious state.
Kendi bağımsız dindar eyaletlerini burada, burnumuzun dibindeler.
Right here. Under our noses.
Ain't no one coming to help us. Government can't do shit.
Kimse yardıma gelmiyor. Hükümet bok yapmıyor.
We're on our own.
Demands we save those lost souls, whether they want to be saved or not.
People don't want to believe groups like this exist.
Kayıp ruhları kurtarmaya çalışıyoruz diye
People are scared, man.
Some will wish to harm us.
vaatte bulunuyorlarmış.
Some will wish to destroy all that we have built here together.
Her şeyi yok etmek isteyecekler, ihanet edecekler.
Some will betray us.
Adam ifşa oldu.
We don't know what he's capable of.
Onun neler yapabileceğini bilmiyoruz liderlerinin.
Their leader.
Joseph Seed.
Joseph Seed.
They call him the father.
Those in the outside world are blind.
Ona baba diyorlarmış. Dış dünyadaki zaten kör, inanmıyorlar, iman etmiyorlar.
Do not believe. They have no faith.
Ama ben görmelerini sağlayacağım.
But I will make them see.
Adamı gözü çıkartıyor lan. Ah! İğrenç herif, pislik. <clears throat> Hey çaylak, çaylak. Boşuna uğraşma, buralarda sinyal almazsın. Şu anda Hemban üzerinde geçiyoruz. Lavuğun heykeli.
Oh, fuck, there he is.
İşte bu. Çılgın oç. Tanrım.
We're officially in Peggy country.
Sınırlara girmiş bulunuyor. Ne kadar uzakta? Fikrinizi değiştirebilirsiniz. Bu kuşu geri döndürmemize yetecek kadar uzak. Derhal bir emri saymamamı bekliyoruz.
Of this situation. Joseph Seed, he's not a man to be fucked with.
Joseph taşa geçecek bir adam değil.
We've had run-ins with him before. They haven't always gone our way.
Görüşmemiz oldu onunla ama hiçbir şekilde taviz vermedi.
Sometimes it's best to leave well enough alone.
Yani bazen en iyisi olduğunu olduğu gibi bırakmalı.
Yeah, well, we have laws for a reason, Sheriff. And Joseph Seed's gonna learn that.
Kanunlarımız olduğunu öğrenecek bunu diyor. Bir kanunlarımız olduğunu. Merkezle bağlantı kur.
Open a comm with dispatch. 10-4. White Horse to dispatch, over.
White House merkezi tamam.
We're approaching the compound, Nancy.
Kampta intikal etmek üzereyiz.
Over.
Nancy. Şerif aynı planda devam ediyoruz. Halen değil mi?
We are, unfortunately, still trying to talk some sense into our friend Marshal.
Federal dostumuzun mantıklı şekilde konuşmayı denememe plan devam ediyoruz maalesef.
Over. 10-4, over and out.
Bana durum hakkında bilgi verirsiniz diyor.
Maybe we should have brought Nancy armed to the T. Yeah, they're looking for a fight. Are you scared, Sheriff?
Bir zaman önce bunlar tehlikesiz insanlarmış.
Compound's just below.
Şimdi silahlanmış da tehlikeli olmuşlar. Baksanıza şuralara.
Oh my Jesus. This is a bad idea.
Bu bölgenin ismi Amerika'nın Montana eyaletine bağlı bir Hope Country isimli bir kasaba.
Last chance, Marshal. We're going in.
İçeriye giriyoruz.
Set her down. Right, roger that.
Çok güzel oyun ya. Konusu da güzel. Gerçi Far Cry'ların hepsinin bu şekilde bir konusu var ama.
Dispatch, you still there?
Merkez hala orada mısın? Evet, devam et şef.
You don't hear from us in 15 minutes, send in everyone.
15 dakika içinde bize haber alamazsan herkesi buraya gönder.
Call the goddamn National Guard if you have to.
Gerekirse lanet olası ulusallara haber ver.
Over.
Anlaşıldı efendim, doğru sizinle. Beni dinleyin.
Now listen up.
Üç kuralımız var.
Three rules.
Yakın duruyoruz.
Stick close. Keep your guns in your holsters.
Siyahları kılıfını konuşmayı ben yapıyorum.
Let me do the talking.
Anlaşıldı mı?
Got it? Got it. Rookie! All right, everyone.
Evet millet, gözünüzü dört açın.
Stay sharp.
Hadi gidelim.
Let's go!
Biz federallerdeniz. Şerif var. 3 kuralımız var. Konuşmayı...
Eyes open.
Üçüncüsünü hatırlayamadım. Neydi üçüncüsü?
These folks can spook easily.
Rook, on me. Stay loose, huh?
What are they doing here? Be calm. Stay calm, everyone. Just go about your business. This doesn't...
Herkese selam. Gerçi Far Cry'ların hepsinin bu şekilde bir konusu var ama.
Dispatch, you still there?
Merkez hala orada mısın? Evet, devam et şef.
You don't hear from us in 15 minutes, send in everyone.
15 dakika içinde bize haber alamazsan herkesi buraya gönder.
Call the goddamn National Guard if you have to.
Gerekirse lanet...
Anybody hurt us anymore.
Daha fazla canımızı yakmasına izin vermeyeceğiz.
There will be no more suffering.
Çektiğimiz sakın o tetiğe dokunma.
Joseph Seed.
Joseph Seed zarar verme amacıyla adam kaçırmaya şüphesiyle.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yazın lütfen.
Joseph Seed.
Joseph Seed.
They call him the Father.
Ona baba diyorlarmış.
And those in the outside world are blind.
Dış dünyadaki zaten kör, inanmıyorlar, iman etmiyorlar.
Do not believe. They have no faith.
Ama ben görmelerini sağlayacağım.
But I will make them see.
Adamı gözü çıkartıyor lan. Ah! İğrenç herif, pislik. <clears throat>
Hey, rookie.
Hey çaylak, çaylak.
Wasting your time, there's no signal out here.
Boşuna uğraşma, buralarda sinyal almazsın.
Crossing over the henbane now.
Şu anda Henbane üzerinde geçiyoruz. Lavuğun heykeli.
Oh, fuck, there he is. Crazy motherfucker.
İşte bu. Çılgın oç.
Jesus. We're officially in Peggy country.
Tanrım.
How much longer?
Sınırlara girmiş bulunuyor. Ne kadar uzakta?
Just long enough for you to change your mind.
Fikrinizi değiştirebilirsiniz. Bu kuşu geri döndürmemize yetecek kadar uzak.
So we can turn this bird around. You want me to...
Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte efsane bir oyun. Çok beğendiğim bir oyun. Bir zaman başlamıştım, devamını getirememiştim. Far Cry 5 Türkçe oynayacağız arkadaşlar. Sistemimiz güzel. Oyun güzel. Keyif almanızı umuyorum. Video başlamadan önce bir beğeni, kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı istiyorum. Oyunu beğenip beğenmediğinizi yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Yazın lütfen. Hemen başlıyorum. Bir yandan da anlatacağım oyun yüklenirken. Yeni oyun diyorum. Normal zorluk diyelim. Evet, bunu da onaylayalım. Erkek olalım. Onayladım. Oyunumuzda arkadaşlar bu arkadaş Joseph. Bir okuyayım şunu.
Montana. Big sky country. The treasure state.
İsim verdi ona. Ben sadece yuva diyorum.
People got a lot of names for it. I just call it home.
Okuyayım dedim ya.
Lived here my whole life.
Hayatım burada geçti ama güzelliği beni hala şaşırtıyor.
Still amazed at how beautiful it is.
Maybe that's what blinded us to how ugly people were getting.
İnsanlara kadar çirkinleştiğini biliyorum. Bizi her şey tamamen mükemmelleşti.
You don't understand. No one took these groups seriously.
Kes bu cemaatleri.
They were different. Religious.
Bunları anlamak güç.
Militant. It was a goddamn cult.
Hem militan hem dindar diyor.
Battle is upon us, my children.
Çok güç yapıyorum.
They started buying up every farm for miles. Then the radio station.
Bütün çiftlikleri satın almaya başladılar.
Not long after that, they even had the fucking cops.
Their own sovereign religious state.
Kendi bağımsız dindar eyaletlerini burada burnumuzun dibindeler.
Right here. Under our noses.
Ain't no one coming to help us. Government can't do shit.
Kimse yardıma gelmiyor. Hükümet bok yapmıyor.
We're on our own.
Chance we save those lost souls, whether they want to be saved or
People don't want to believe groups like this exist.
Kayıp ruhları kurtarmaya çalışıyoruz diye
People are scared, man.
Some will wish to harm us.
vaatte bulunuyorlarmış.
Some will wish to destroy all that we have built here together.
Her şeyi yok etmek isteyecekler, ihanet edecekler.
Some will betray.
Adam ifşa oldu.
We don't know what he's capable of.
Onun neler yapabileceğini bilmiyoruz liderlerinin.
Their leader.
Joseph Seed.
Joseph Seed.
They call him the Father.
Those in the outside world are blind.
Ona baba diyorlarmış. Dış dünyadaki zaten kör, inanmıyorlar, iman etmiyorlar.
Do not believe. They have no faith.
Ama ben görmelerini sağlayacağım.
But I will make them see.
Adamın gözü çıkartıyor lan. Ah! İğrenç herif, pislik. <clears throat> Yanılmaz.
Crossing over the henbane now.
Şu anda Hemban üzerine geçiyoruz. Lavuğun heykeli.
Oh, fuck, there he is.
İşte oyun. Çok beğendiğim bir oyun. Bir zaman başta oyun. Çok beğendiğim bir oyun. Bir zaman başlamıştım, devamını getirememiştim. Far Cry 5 Türkçe oynayacağız arkadaşlar. Sistemimiz güzel. Oyun güzel. Keyif almanızı umuyorum. Videoya başlamadan önce bir beğeni, kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı istiyorum. Oyunu beğenip beğenmediğinizi yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Yazın lütfen. Hemen başlıyorum. Bir yandan da anlatacağım oyun yüklenirken. Yeni oyun diyorum. Normal zorluk diyelim. Evet, bunu da onaylayalım. Erkek olalım. Onayladım. Oyunumuzda arkadaşlar bu arkadaş Joseph. Bir okuyayım şunu.
Montana. Big sky country. The treasure state.
İsim verdi ona. Ben sadece yuva diyorum.
People got a lot of names for it. I just call it home.
Okuyayım dedim ya.
Lived here my whole life.
Hayatım burada geçti ama güzelliği beni hala şaşırtıyor.
Still amazed at how beautiful.
Maybe that's what blinded us to how
İnsanlara bağımsız dindar eyaletlerini burada burnumuzun dibindeler.
Right here. Under our noses.
Ain't no one coming to help us. Government can't do shit.
Kimse yardıma gelmiyor. Hükümet bok yapmıyor.
We're on our own.
En iyisi olduğunu olduğu gibi bırakmalı.
We have laws for a reason, Sheriff. And Joseph Seed's gonna learn that.
Kanunlarımız olduğunu öğrenecek bunu diyor. Bir kanunlarımız olduğunu. Merkezle bağlantı kur.
Open a call with dispatch. 10-4.
White Horse to dispatch, over.
White House merkezi tamam.
We're approaching the compound, Nancy.
Kampta intikal etmek üzereyiz.
Over.
Nancy. Şerif, aynı plan devam ediyoruz. Halen değil mi?
We are, unfortunately, still trying.
Fidel dostumuzun... Evet, bunu da onaylayalım. Erkek olalım. Onayladım. Oyunumuzda arkadaşlar bu arkadaş Joseph. Bir okuyayım şunu.
Montana. Big sky country.